Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için büyük bir pa, büyük bir tane çiçek göstereceğim. Daha doğrusu orta boy gelebilir. <clears throat> Ama umarım bunu beğenirsiniz. Başlıyoruz. Bir dakika sonra. Bakın arkadaşlar işte. Şu toz, tozlanmış gerçek sanmam. Tamam, dokunuyorum. Koparıcının korkmuyor. Normalde bütün çiçekler çok basit kopuyor. Şu şekilde bakın. Kopmuyor. Şunu çıkıyor. Arkadaşlar bu yaprak basılıyor. Bakın. Beyaz bir şey görebilirsiniz. Peki şimdi. Tamam. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Evet. Bakın sanki gerçekten el varmış gibi hissediyorsunuz. Arkadaşlar bu videomuz burada biter. Ve umarım beğenip likelamayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Şeker Kız T V'ye abone olun.